Sana da kış yaramıyor.
Niye?
Saçın başın dağınık.
Bir şey yok.
Böyle elinde hırka, böyle yazın öyle misin? Havalı havalı geziyorsun.
Şunu bir azıcık açalım mı?
E açalım.
Aç bak. Arkanda arkanda.
Nerede? Hı. Yani. Neyse artık toparlandık. Yapacak bir şey yok.
Herkes gidiyor zaten.
Kapatayım mı?
Ya kapat istiyorsan.
Ha?
Kapat istiyorsan.
Artık var mı konacak bir şey yok.
Yok.
Hadi bismillah kapatıyorum.
Hiçbir şey yok.
Patlar. Kapanmıyor. Buraya kadar zor kapadım. Şunu altından dur alayım. Şunu indireceğim. Bismillah. Heh, kapandı. Ha neyse asansöre koyacak bunu.
Tabii canım.
Evet. Başka bir şey yok. Eve girince de bunların buralarını buralarını sil. Sonra kollarını mollarını.
Kolonyalarım silerim.
Ne yemek yiyeceğiz?
Kapuska bir de o köfte yapacak.
Ha iyi. Hı, ben biraz
Köfteler.